Evet değerli dostlar, tarot dersleriyle ilgili derslerimizi böyle yavaş yavaş yapmaya devam edeceğiz. Bu üçüncü videomuz olacak bu konuyla ilgili. Şimdi burada en çok dikkat etmemiz gereken noktayı açıklamak istiyorum size. Hisler. Yani bir kartın sembolik, manalı, anlamlı, kitabi veya sizin yorumladığınız yönleri vardır. Onları kabul ediyorum. Şimdi size bu konuyla ilgili şöyle bir şey vermek istiyorum. Şimdi bir, melekler vardır. Dört büyük melek vardır. Ayrıca diğer melekler vardır. Bunların insanlara bir yardımı vardır. Bunların etkisiyle benim meleklerim var. Bana yardımcı oluyor diye. Yani insanlara saygı duyuyorum ama bana mantıklı gelmiyor. Bunu bilmenizi istiyorum. Çünkü meleklerin kendi bir iradesi yoktur. Allah'ın emirleri neyse onları yerine getirir. Kendi fikriyle, kendi düşüncesiyle dur ben şuna yardım edeyim mantığı yoktur. O yüzden işte meleklerin bana çok faydası var vesaire vesaire diyenlere saygı duyuyorum. Yani belki de ben yanlış biliyorumdur ama benim bildiğim bu. Şimdi hisler derken, bir yorum yaparken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir, şeytanın vesvesesi. Biliyorsunuz ki şeytan insanlara gidip de karşısına dur seni ben öldüreyim, dur seni vurayım değil. Kulaklarına insanların sağından solundan vesvese vererek insanları kötüye, yanlışa yönlendiren bir melektir. Melekti diyelim daha doğrusu. Şimdi burada bu kart olaylarında da buna benzer kulağınıza bazı hissiyat, bazı enerjiler, bazı duygular, bazı düşünceler gelebilir. Kötü de gelebilir. Bunları kendinizin kontrol etmeniz gerekiyor. Bu aslında en zor olay budur. Ya karşınızda biri vardır. O an kulağınıza sürekli sanki örnek olsun diye söylüyorum. Uğur, Ahmet, Hatice tarzı isimler gelir. Yani bunu içinizden geldiğini söylersiniz ya. Bu belki kulağınıza çalınan bir vesvesedir. Böyle durumlarda karşınızdaki kişiye bunu direkt söyleyebilirsiniz. Yani içinizden sürekli atıyorum Uğur kelimesi geçti, ismi geçti. Geçti, geçti. Ya sizin falınıza bakıyorum ama ya içimden sürekli bir Uğur geçiyor. Uğur diye bir tanıdığınız var mı? Sorusunu sorabilirsiniz. Ama yok içinde A harfi varmış, E harfi varmış. Bu tarz cümleler çok da bilindik değil çünkü bunlar çok kullanılan harfler. İnsanlara birazcık farklı olduğunuzu hissettirmeniz gerekiyor. Yok sizin evinizin duvarları boyalı mı? Sizin kapınızdan girdik sağ tarafta bir tane saat gördük. Sizin evinizin girişinde şöyle bir şey mi? Eviniz 3 oda bir salon mu? Hani bu tarz yaklaşımları yapan çok medyum var. Bana mantıklı gelmiyor. Zaten bir insan evi ya 2 artı ya 3 artı 1'dir. Değişik olur, adam lüks içindedir. 10 tane evi de odası da olur. Ama bu konu bu şekilde yaklaşmak benim tarzım değil. Size de tavsiyem, senin bir farkın olmalı. Yani insanlar baktığı zaman 100 tane adama gitti. Aa ben buna gittim, bu biraz daha farklıydı demeli. Hani kalbinin temizliği, iyi niyet, buna benzer cümleler kurabilirsiniz. Belki karşınızdaki insanı mutlu eder, rahatlatır bu tarz cümleler.
Ama bu konuları da şey yapmayalım. Yani evrenselleştirmeyelim. Anladın mı? Bir şeyler bulmaya çalışalım. Ve bu şekilde karşımızdaki kişi etkilensin. Ve bunun karşısında bir ücret ödeyecekse de ha ya ben bu adama baktırdım ya da bu kadına. Memnun da kaldım, iyidir desin. Neden biliyor musun? Çünkü ilk baktığınız zaman çok memnun kalırsa ikinci, üçüncü zaten eliniz kolaylaşmış. Neden? Karşıdaki kişiyi tanıdığınız için her şeyini biliyorsunuz zaten. Ne olur? Artık daha kolay yorum yapabilirsiniz. İlerisiyle ilgili yorum yaparsınız. Yani sizi böyle şunu bil, şunu bulalım mantığıyla yormaz. Ama önemli olan insanlara ilk bakışınız. Ve mümkün olduğunca saygılı olmalısınız. Ve karşınıza gelen adam asabi oluyor, sinirli oluyor, agresif oluyor. Yanlış anlamayın, cins oluyor. Bunların hepsini oturup konuşmak, her insan oturup konuşulmaz değil mi? Ama oturup konuşacaksın bu işte. Kötü kadınla da, iyi kadınla da, ne bileyim her türlü insanla karşılaşacaksınız. Bu yüzden bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani karşıdaki kişiye ayak uydurmalısınız. Anlatabildim mi? Yani bakış açısı, fikirleri, hayata bakışı, her şey ters olabilir. Sen onun gözüyle hareket etmelisin. Karşı inatlaşma, tersleşme, bunların size faydası da olmaz. Karşı tarafa da olmaz. Bir de sizi kötü reklam ederler. Yani insanlar öyle bizi de ekliyorlar, onu da ediyorlar. Benle ilgili de kötü yorum yapan var. Ne diyeceksin? Olan var, olmayan var diye izah ediyorsun ama ne yaparsanız yapın, sizden memnun kalmayacak insanlar vardır. Kötüsüne de düştünüz mü eyvah eyvah. Yani sizi artık biraz zor. Anlatabildim mi demek istedim? O yüzden insanlarla mümkün olduğunca saygı çerçevesinde küfür etmeyeceksiniz, hakaret etmeyeceksiniz. Bu şekilde yaklaşacaksınız. Şimdi kartların dediğim gibi birazcık pratik yapmanız şart. Ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar sizin karınıza. Ve bunu kendiniz eklemelisiniz. Yani bir karta iki anlam mı eklediniz? Onu 4, 5, 7, 8'e kadar çıkartmalısınız. Bu sizin için çok önemli bir şey. Hani ben buradan rastgele bir tane kart seçeyim. Size örnek olsun diye söylüyorum. Hatta bir şey ekleyelim. Ha, denge. Neyin dengesi? Neyin dengesi? Hayatıma yeni biri girecek, onunla mı düzen denge? Geçmişten gelen biri var. Onunla mı düzen kuracağım? Maddi anlamda param ya da gelirim düzene mi girecek? Ya da ne zaman olacak? Bu dönemlerde mi? 40 tane şey söyleyebiliriz değil mi? Söyleyebiliriz de. Peki ne yapabiliriz? Mesela bu böyle ya. Hani arkasına ya da önüne bir kart daha koyalım. Rastgele. Ha. Bak adam kadına, kadın adama kupayı veriyor. Demek ki iki tarafın birbirini sevmesi veya değer vermesi. Ha, senin sevdiğin, değer verdiğin biri var ya, ona tekrar bir düzen kuracaksın ha. Anlamına gelecek bir ifade. Bunun klasiktir, bu böyledir diyemem. Başkası gider, başka bir şey söyler, yeni bir hayatına girecek. Sayısal değerine bakar, 2 der, 2 döneme kadar bir şey olacak der ya da 2 ay, 2 yıl, 2 gün gibi. Anlatabildim mi? Buradaki konunun uzaması, cümlelerin kurulması sizin Yeteneğinize bağlı. Birazcık da bu konularda konuşmanız veya diksiyonunuzu biraz daha düzeltmeniz, toparlamamız gerekiyor. Hani biz de o kadar iyi miyiz bilmiyoruz ama ağzımıza geldiği kadarıyla söylemeye çalışıyoruz. Hani buradaki kastım 2 kart. Ya ben 5 kart bakacağım. Yok şu açılımı yapacağım. İstediğiniz açılımı yapabilirsiniz. 2 kart, 3 kart, 5 kart, 8 kart. İstediğiniz kadar, bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Anlatabildim mi? Nedir? Ben buradaki resme bir yorum yapmam lazım. Benim derdim o. Bir de karşımdaki kişiye bakmam lazım. Karşımdaki dişi mi erkek mi? Mesela şöyle geliyoruz. Bir tane daha bulalım. Aa, adam karşıya uzun uzun bakıyor. 3 tane ufak gemi var. Deniz yok. Adam sırtını dönmüş bize. Adamın ne yaptığını bilmiyoruz. Ama dalların üzerinde yeşil çiçekler var. Yeşiller bizim için temiz duygular anlamına da gelebilir. Buradaki adamın kırmızıya bilmesi duygusal anlamda seviyor ve üzülüyor ve bekliyor anlamı da gelebilir. Karşıda 3 tane gemi var ama denizin olmaması ve karşıya uzun uzun bakması ve gemilerin çok kontrolsüz yerlerde olması, en kötüsü denizin olmaması, bunun karşısının olmayacağı, denizlerin bu tarafa doğru gelmeyeceği anlamına gelir. Bu adam gitse de bir şeyin değişmeyeceği anlamına gelir. Gibi de gelir. Ha, bunun arkasına bir kart daha koyduk. <laughs> Adamla kadının böyle yıldızlara öksüz öksüz bakması, üstü başının yırtık olması, ayağının kırık olması. Gelse de bir şey olmaz. Anlatabildim mi? Hani bu tarz yorumları siz içinizden geldiği gibi yapabileceksiniz. Ama bunları ne yapmanız lazım? Dediğim gibi pratik. Mesela şu kartlarımız var. Burada dikkat etsin bak, kupaların içi olan hoş ve güzel şeyler ruh içindir. Tüm renkler bana ait. Yani duygusal anlamda hayatın renkli olacağı, temenni veya düşüncemizin ne olacağı anlamına geliyor. Aslında ben bu kartların çok yorumu açık olduğunu düşünmüyorum. Şu alttaki yazılar var ya, oradaki sözden ne anlam ifade ederseniz onu çıkarırsınız. Rastgele bir tane daha seçelim şuradan. Bakalım ne diyor. Kendini yabana atma. Allah'ın gözünde sen nadidesin. Ya buradaki anlam ne? Karşı taraf beni sevmiyor, değer vermiyor, ilgilenmiyor. Sen de buna çok yüz veriyorsun. Senin kıymetini, değerini bilecek çok insan vardır. O yüzden bu olmuyorsa da olmasın canım, sen önüne bak diyebilir miyiz? Deriz. Peki bizim buradaki adamın böyle tahta oturması kıymetli olduğuna, altınların içinde olması da ilerisinde ekonomik olarak güçlü olduğuna ama karşı taraftan da bir sonuç alamadığına işaret buradaki alttaki yorum. Anlatabildim mi? Bir tane daha seçelim rastgele. Maksat size böyle birazcık örnekler vereyim. Kılıçların ikilisi. Öz saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Hani bazı şeylerin rayına oturması gerekiyor. Ya da pişmesi gerekiyor. Ya da bir şeyin sonuna kadar gidebilecek durumun olmadığı ilişki veya aşkın veya paranın zamanla olacağına işarettir. Bak daha pişmemişsin diyor. Öz saflığına ulaşamadın diyor. Huzura erer, neticeye varacaksın ama daha dur. Zamanı gelsin, bekle, acele etme anlamlarına gelen bir ifade. Buradaki kart destesine de baktığım zaman buradan da 2 tane 3 tane seçelim. Cenneti yaşamak. Dünyada da cenneti yaşamak. Mesela vakit bazı şeylerin geldiği anlamına geliyor. Değil mi?
Bu dönemlerde hayatında müthiş bir şey olacak. Evleneceksin, mutlu olacaksın, sevdiğin, değer verdiğin kişiyle olacaksın. Anlamlarına gelen ifadeler. Şimdi arkadaşlar ben bir de size şunu anlatmak istiyorum. Kitaba bakma olayından da bahsedeceğim size. Kitaba bakma dediğimiz şey aslında çok fazla kitaplar var. Anlatabiliyor muyum? Benim bir tane kendi havası kitabım var. Eski videolarımı görürseniz oradan görebilirsiniz. Ben bugün özellikle onu aradım, bulamadım. Şimdi mesela bakın, ben burada 114'e kadar sayısal değerler verdim. Bununla ilgili videolarım da var zaten. Değil mi? Karşımdaki kişiye bir sayı söyleyelim. Mesela ben kendi içimden bir sayı söyleyeyim. 36. 36'nın karşılığında kendim için bakıyorum. Kalp konusunda karar doğru, sonuna kadar gidecek ilişki. Yani ilişki konusunda aklında fikrinde birisi varsa kendim için konuşuyorum Fatih diye. Doğrudur. Ve ilerisi de olacaktır ha, anlamlarına gelen bir ifadedir. Mesela bir de maddiyat için bir sayı söyleyeyim. Ne olsun? 58 olsun. 58. Bak burası sizin dikkat edin. Ne dedik? Para muhabbeti için baktık değil mi? Aşk muhabbetinde mücadeleye devam. Kazanan sen olacaksın. He, ama biz burada aşka bakmadık ki paraya baktık. Ne diyeceğiz o zaman? Para olayında mücadeleye devam. Kazanan sen olacaksın. He Fatih Bey, şu an yaptığın iş neyse aynı şekilde devam edeceksin. Şu an gelirin 3-5 liraysa ilerleyen dönemlerde bu gelir daha da artacak. Anlamlarına gelen bir ifade. Yani buradaki kartlar üzerinde de aynı şeyi söyledim. Aşktan bahsediyor ama biz paraya baktık, sağlığa baktık. İşte atıyorum çocuğum olacak mı? Yeni işe girecek miyim? Bu tarz soruları sorduk. O zaman ona göre bakmamız gerekiyor. Aşkı paraya da bağlayabiliriz, aşkı sağlığa da bağlayabiliriz gibi. Şimdi genelde şu sorular da çok fazla soruluyor. Ben genelde 20 yaşın altına bakmamaya çalışıyorum arkadaşlar mümkün olduğunca. Çünkü ya 16-17 yaşındaki kızın reşit olmaması sıkıntıdır, başınızı ağrıtır. Bunların daha duyguları, düşünceleri taze ve yenidir, geçicidir. O andan dolayı onun psikolojisini de bozabilir, zarar da verilebilir. O yüzden size tavsiye etmiyorum. Mümkün olunca 20 yaşın üstüne bakın. Şimdi 70 yaşında insan da geliyor baktırmaya. Ama 70 yaşındaki insana diyemiyorsun ki arkadaş sen evleneceksin, işe gireceksin, çocuğun olacak. Zaten hayatın yani olgunlaşmanın da üstünde bir seviyede. Ne diyeceksin? Genelde 70 yaşındaki insanların çocuğuna, eşine, işte torunlarına veya bir derdi varsa onun üzerinden giderek bakılmasını tavsiye ediyorum ben. 70 yaşındaki bana bak diyor. Bakalım da seninle ilgili ilerisi için bir yorum yapamayız ki. Geçmişiyle ilgili yaparız. O ayrı ama insan biraz da ilerisiyle ilgili bir şeyler duymak istiyor. O da genelde çocuklarıyla ilgili oluyor arkadaşlar. O yüzden bu yaş aralığındaki insanlara ya ben parasını alacağım, herkese bakayım mantığıyla hareket etmeyin. Ederseniz sıkıntıya düşersiniz. Ben size onu da söyleyeyim. Bunun dışında arkadaşlar size böyle bu konuların dışında dediğim gibi o kitabı bulabilirsem size kitap hakkında da bilgi vereceğim. Bundan sonraki videoda inşallah kitabımı bulabilirim. Nereye koydum bulamıyorum. Böyle devam edeceğiz. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere değerli dostlar.